Şu anda Türkiye'de milyonlarca Kürt terörist yaftası yemiş durumda. Bunu Yeşil Sol Parti olarak asla kabul etmeyeceğiz. Bunun karşısında duracağız. Her yerde mücadelesini yürüteceğiz ve seçimlerde sadece Kürtlerin birer oy olarak değerlendirilmesini de artık Kürt halkı kabul etmeyecek. Asgari ücret temel ücret olmaktan çıkarılmalıdır tezimizi de görüşümüzü de söylüyoruz. Her türlü sömürüye karşı olan bir parti olarak insanın doğayı kar uğruna sömürmesine de, insanın insanı sömürmesine de, emeğin sömürüsüne de sonuna kadar karşıyız ve bu para sabun köpüğü gibi uçup gidecek. Gelen zamlar, mutfak masrafları, akaryakıt, her türlü zam karşısında bir ay sonra bu asgari ücretin bir anlamı kalmayacağını gayet iyi biliyoruz. Bu asgari ücret pazarlığını yapanların çok iyi bir rakam olduğunu söyleyenlerin mutfak alışverişini kendilerinin yapmasını öneriyoruz. Ya da arabaya bir 300 kilometrelik yol için bir yakıt alsınlar. Bakalım ne kadar seyahat edebilecekler. Yani bu şişirilmiş verilerle toplum nezdinde güvensizliğin sembolü olan TÜİK'in rakamlarıyla yapılan bu değerlendirmeyi kesinlikle rasyonel bulmadığımızı ifade etmek istiyorum. Ve bu para bazılarının koluna taktığı çantayı bile alacak düzeyde değil.